İloş kaydıraktan kayıyor. İloş, o kaydırak hangi renk aşkım?
Yeşil.
Kaydırak.
Turuncu.
Turuncu, evet, aferin sana.
Bu kırmızı.
O kırmızı.
O da yeşil.
Peki bu hangi renk?
Turuncu.
Bu.
Yeşil.
Mavi.
Mavi.
Mavi. Bu?
Turuncu.
Turuncu, evet. Aferin sana.
Anne, anne, sen.
Kaldırdım. Kaldırdım.
Neden mi?
O pis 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 olsun. Pis.
İçinde su var.
Evet, pis su dolmuş. Sakın ona dokunma. Çok pis böcek var içinde. Böcek var içinde. Sakın dokunma ona, tamam mı? Elini böcek ısırır. <coughs> Böcek var. Oraya su dolmuş da onu gördü. Su dolmuş oraya, içinde böcekler var. Çok tehlikeli. Çok tehlikeli. İloş sana yardım ediyor bak inerken. Çok güzel bir kardeş.
Bunu böcekler yesin.
Ver ver bana ver. Bana ver. Hah, ben tutarım. Oley. Oley. Yüzüne çarpmasın.
Oradan çarpar. Buradan. Buradan.
Çarpar aşkım. Dikkatli oynamalısın. Hadi kaydıraktan kay İloş. Hadi kaydıraktan kay. Hadi kaydırak çok güzel. Kaydıraktan kay. <laughs> Oraya ben yetişemiyorum aşkım. Baban çıkarır oraya. Hadi sen de kaydıraktan kay. Bak İloş kaydırağa geliyor. İloş. Dinleniyor musun orada? Orası suymuş. Oturmuşsun. Dön bakayım, arkan su olmuş.
Bak.
Su olmuş. Islanırsan eve gitmek zorunda kalırız aşkım.
Burada televizyon izleyeceğim.
Televizyon mu? Nerede televizyon? Koltuğa oturdun, televizyon mu izleyeceksin? Hayali televizyonumuzu izliyoruz arkadaşlar. Değiştirdin mi kanalı?
Esin.
Ah, aç. Aç bakalım televizyon. Aç bakalım televizyonu. Nasya açalım. Bir de Topsy ile Tim açalım.
Hah, açtı bu kız, koltukta oturdu da televizyon izliyor.
Anne bak.
Ay çok komiksin.
Benim ıslak.
Aferin size, aferin. Ben sizi eve götüreceğim şimdi, ıslandınız. Eve götürmek zorunda kalacağım ben size.
Birazcık oturalım sadece.
Ama ıslandınız.
Ne telefon
Hasta olursanız ne olacak? Televizyon açtı bu kız.
tanıyor?
Bu kız televizyon açtı. Kumandayla açtılar televizyonu. Televizyon izliyorlar. Bakın televizyonumuza, muhteşem, büyük boy. Büyük boy bir televizyonumuz var. Gördünüz mü arkadaşlar? Televizyon izliyor bu kızlar.
Bu kamera.
Kamera mı? Kamera mı izliyorsun? Hah, açtı.
Çünkü babamı görmem lazım.
Televizyonu açtı bu kız. Babanı mı görmen lazım?
Evet. Babam gelmiyor.
Açın bakalım televizyonu. Belki babanız gelir televizyonda. Açın bakalım.
Duracağım.
Duracak mısın? Duracak mısın? Oturdun Miloş. Aç bakalım televizyonu. Açtı televizyonu. Ne var televizyonda?
Hayır, tamam.
Aa, reklam var ya.
Kamera. Kamera.
Kamerayı açın ya.
Tamam. Yok, babamı görmem lazım.
İloş'la Umay kanalını açabilir misiniz arkadaşlar? İloş'la Umay'ın kanalını açabilir misiniz?
Ayağım.
Ayakkabısı çıktı. Ayakkabısını giydirelim hemen. Hemen. Kış modumuz nasıl arkadaşlar? Çoraplarımız bileklere kadar.
Aa!
Bileklere kadar.
Anne.
Sen kendin giyebiliyorsun aşkım benim.
<laughs> Basayım mı?
Bas bakalım. Giydik. Ayakkabılarımızı giydik. Şimdi burada televizyon izliyoruz.
Sen buradan çıkabilir misin?
Şimdi bu kız demirlerden tırmanıyor. Demirlerden tırmanıyor kaydırağa.
Ben de buradan.
Bu da merdivenlerden çıkıyor. Ya bu kızlar çok güçlüler. Bu kızlar çok güçlüler ya. Çok korkuyorum ben bu kızlardan. Çok güçlü bu kızlar. Bu kızlar çok güçlüler. Hadi bakalım. Gelin arkadaşlar. Gelin arkadaşlar. Oo, muhteşem. Bu kızlar korkunç oldular.
Yakalayacağım seni.
Beni yakalıyorlar ya. Aa, korkunç kaydırağa bindiler. Korkunç oldular bu kızlar.
Ben korkutacağım.
Korkutacak mısın? Aa!
Kaç sen kaç.
Kaçıyorum, kaçıyorum. Ya her tarafımı çevirdi bu korkunç kızlar. Korkunç canavar oldu bu kızlar. Her tarafımı çevirdiler.
Hatta.
Ay yakalandım. Ay yakalandım. Korkunç oldu bu kızlar. Korkunç canavar oldular.
Sen.
Kaçmam lazım. Nereye kaçsam acaba?
Gel kaç sen de.
Acaba nereye kaçsam?
Sıra sende.
Nerede sıra?
Sıra sende.
Nerede sıra? Ben mi korkunç olayım? Onu mu istiyorsunuz? Ben mi korkunç canavar olayım? Ben korkunç canavar oldum. Korkunç anne oldum ben.
Sen gel.
Kaçamazsınız.
Kaçtılar, kaydırağa tırmandılar. Ben oraya yetişemem ki. Ben oraya yetişemem ki. Korkunç kaydırağa tırmandılar.
Korkunç kaydılar. Sakın beni o örümcek adama dönüştür.
Sakın onu örümcek adama dönüştürme korkunç kaydırak.
İşte örümcek adam.
Aa, örümcek adam oldu bu kız.
Artık beni yakalayamam.
Artık seni yakalayamam orada.
Örümcek adam oldum ben.
Evet, geldi bu kız.
Yakalayacağım seni.
Beni mi yakalayacaksın?
Ben örümcek Oradan geleceğim.
Buradan geleceksin.
Sadece buradan geleceğim.
Oradan mı geleceksin? Tamam.
Yakaladım seni, kötü
Aa, ben yakalandım ya. Ben yakalandım ya. Nasıl yakalandım ki? Nasıl yakalandım ben?
Kaç.
Aa, kaçayım mı?
Örümcek adamım ben.
Kaçayım mı?
Kaç.
Örümcek adam olmuş bu kız. Dur şu tosbağa da gelsin, dur. Gel aşkım.
Örümcek
Gel aşkım gel. Sen de kovala gel biraz.
Ben de örümcek adam.
Sen örümcek adam. Kovalayın. Ay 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 ay.
Sen kaç.
Ay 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 ay. Ay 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 ay.
Sen niye
Ay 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 ay. Ay, her tarafımı çevirdiler bu korkunç kızlar. Her tarafımı çevirdiler, yakalandım ya.